Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Özberk'le birlikte. Devam ediyoruz. Üçüncü.
Evet, üçüncü bölümdeyiz. Evet, hadi kuşatma açar mısın? Neden?
Şey oynayacağız.
Şey yapalım. Hadi takım. Ben hiç takım oynamadım.
Güç ligi.
Hayır. üçe üç etkinlikler güç ligi.
Oynamayacağız. Çünkü benim benim derecem çok. Düşersem de eyvah. Ay.
Hayır ya.
Beni koruyabilir misin? Beni koruyabilir misin diyecektim ama sen başka bir işlerle peşin.
Hayır, ben şu an iş yapmıyorum. Oyun oynuyorum. Oyun oynamak bir iş sayılmaz. Bilmen lazım.
Beni koru. Beni koru şu an.
Neyden?
Çünkü topu alacağım ya düşmanlardan.
Top mu? Top Bulem'in odasında. Arkadaşlar Bulem'li kardeşim biliyorsunuz yani. Bizi sıfırdan beri takip edenler bilir.
Sıfırda bir sıfırda
Sıfırda sürekli Bulem'le video çekiyorduk.
sıfırda se, sıfırda takip eden mi vardı ki bizi? Kanal bile yoktu o zaman öyle.
Var. Vardı.
İlk aboneyi kim attı acaba?
Annem.
Hiç hatırlamıyorum hiçbir şey. Mega'yı arkadaşlar ilk ön
O altı kere altıyı da mı hatırlamıyorsun? Yuh sana artık.
arkadaşlar ilk başta şeydi. Mega alanı.
Atsana.
Omega alanı.
I-ı.
Neydi?
İlk önce şeydi. Megale kırk altı yirmi sekizdi. Sonra M sekiz H T F S'ydi. Ondan sonra Mega İkili yaptın. Sen. Elmaslarla. Oo, yirmi dokuza kadar gelmişim.
Hayır.
Mega kutu açacağım.
He? Evet. Onun için ben de sana görev yaptırıyorum. Shelly ile öl öldür diye. Bak.
Nerede? Tamam.
yirmi dört düşman öldür.
Ben böyle.
Mustafa, artık hep oyun çekiyoruz.
Hı.
Farklı şeyler de çekmeye başlayalım.
Ne? Gerçek hayatta ad, ad, dört binalık yerden atladım. Vay canına. <laughs>
Neden atlıyorsun?
Atlamam. Sen de adam öldür. Emzi öldür.
Ems kim?
Önündeki.
Önümde çalılık var.
Topu at öldür. İleri ah öldür.
İleri at dedin sen bana.
Tamam. Aa, bacağımı sallamayayım.
Ya pipi ay bibi.
Tövbe tövbe tövbe.
Tamam, bir daha pipi ay bibi demem. Bırak ya. Hırsızların kullandığı sprey yüzünden bayılıyoruz. Ems bırak şu spreyi.
Doğayı koru, doğayı. Son anda öldürdüm adamı. Sen neredesin? Ne? Daha yeni doğuyor.
Hayır. Doğalı e, iki bin on üçte doğdum ben. iki bin on ikide.
Hayır. Aferin, öldürdün. Onu da öldürseydin.
Bir dakika, ben hiç yıldız gücü kullanmıyorum.
Yıldız gücün yok.
Var.
Aksesuar o.
Yıldız.
Aksesuar.
Yıldız.
Yaldız mısın da yaldız diyor.
Hop bak kullandım, gördün mü?
Oy aksesuar.
Ya haksızlık, ben yavaş yürüyorum.
Emzi durduruyor.
O her karakterde olması lazım. Bu adaletsizlik olur karakterlere. O yüzden Allah Supercell'i yapanın şeyini şey.
Ya
Şu bir
haksızlık değil, sen de o karakteri al, sen de oyna öyle.
diyelim ki benim resim özelliğim, resim yapma özelliğim var. E senin yok. Ne, ne yapacağız?
Yo, benim de var.
Diyelim ki diyorum.
Hı.
He işte. O zaman ne yapacağız?
Sen de çalış. Sen de çalış, senin de resim yeteneğin olsun.
Benim var zaten.
Ben o zaman ben çalışayım, benim de olsun.
Senin yok mu gerçekten?
Benim var.
Ama Damla teyzem bana e, neyse şu an videodayız.
Ya boş konuşma.
Evet ben boş konuşuyorum.
Ne oluyormuş?
Annen
Okulda şey oldu.
ne?
Benim benim resmim panoya asıldı.
Tamam, benimki kaç defa asıldı.
Hangi okulda açı, akıl, asıldı?
Eee, lise. Tabii ki de ilkokul. Dedim. Orada aksesuarını kullanabilirsin.
Aksesuarım yoktu ki. Yıldız gücüm vardı.
Bu ne? O yıldız gücü değil. Üstüne tıkla bir. Üstüne tıkla.
He, tıkladım. Diyor ki yıldız güçleri. <laughs> Aksesuarlar, aksesuarlar, aksesuarlar yazıyor. Kabul ettim artık.
<laughs>
Görevlere bakalım. Yapmışız bunu zaten.
Ne? Şeli'yi yapsana.
Yapmışız. Tamam hadi hadi hadi.
Şeli yaptın mı?
Hazır. Ana. Tamam tamam Shelly'nin görevini yapacağım. Tamam Shelly. Shelly yok. Shelly'yi kaldırmışım ben.
Eee Şeli baştan <laughs>
Hayır, kaldırdım Shelly'yi. Shelly'yi kaldırdım.
Ya yere git.
Ya. <laughs> Ya buldu ya. Arkadaşlar şeyi şeyin şeyin gözüne şey takıp şey yapacağız.
Ya boş konuşma.
Ee, boş konuşmaymış. Arkadaşlar bu videodan sonra muhteşem bir video gelecek, haberiniz yok sizin ama.
Benim de haberim yok. <laughs>
Evet ama bir tek benim var.
Muhteşem mi? Muhteşem mi? Muhteşem mi? Bence muhteşem.
Hayır. Mu
Sence muhteşem.
Hayır muhteşem değil.
Muhteşem.
Hayır.
Ne?
Bence ne söyleyeyim mi?
Ne?
Dur önce sana bir şey söyleyeyim. Şey, devletten sana bir kağıt gelmiş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne? Mustafa. Mustafa. Sana devletten kağıt gelecekmiş. İnanmasın inanma be. Sen şurada doğruyu anlatıyoruz. Hiç de merak etmiyorsun. Zaten sen meraksızsın. altı kere altıyı merak edersiniz. Hiç merak etmezsin diyor insan.
Yok, ben hiçbir şey merak ediyorum.
Roblox, Roblox oynamayı merak etmezsin. Sonra sana Roblox'ta oynatacağım. Bir çok güzel oyunu merak etmezsin mesela Mustafa.
Merak ederim ama yüklenmiyor.
Roblox.
Roblox yükleniyor ama oyuna girince direkt lap diye atıyor.
Lap diye atıyor.
Evet, tabletten lap ses geliyor. Lap diye ses geliyor.
Yo, gel buraya gel gel. Gel gel. Gel.
Ne oldu?
Ya sana yetişmek için yıldız gücü bile kullandım.
At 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 ya. Supercell. Supercell şunu düzelt.
Atıyorum, atmıyor. Atı, ateş ediyorum, atmıyor. Şuna bir çare bulunsun. Ateş ediyorum, topu atmıyor.
Çok biliyorsan sen yap. Sen katıl da.
Ee, onların şeyleri, oyunları.
E katıl işte. Katılmak diye bir şey var.
Riyan olsaydı yapardı o. Hayır.
Tabii ki bu oyundan yapılmaz. Oyun üzerinden.
Riyan olsaydı yapardı. Çünkü Riyan gitti artık.
Oyun üzerinden yapılmaz. Al bakayım Beyron. Beyron arkadaşı Livin geliyor. Livin. Livin geliyor. Sulu geliyor.
Yarın mı geliyor?
Beyron. Neyse ben onu metale çekerim.
Kuzey yarın mı geliyor Kuzey?
Ben onu metale çekerim artık. Beyron, Beyron ya çekil önümden ya Beyron.
Arkadaşlar birazdan şey gelecek.
Ne?
Roblox videosu.
Mustafa ben seni çok seviyorum. Benim için Roblox Roblox oynamaya çalışıyorsun. Değil mi?
Oynayacağım ama ben tabletime yüklemeyeceğim arkadaşlar.
Nereden oynayacağım? Hep aynen aynen.
Bilgi.
Mustafa senin kafan çok iyi çalışıyor he.
Arkadaşlar mega kutuyu aç açtıktan sonra video bitecek. İnşallah bir şey çıkar. Onun için hızlı çalışacağız.
Arkadaşlar biz şu anlık videoyu durduralım mı?
Evet, durduralım.
Aynen durduralım.
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Evet.
Tek başıma savaş topu. Arkadaşlar mega kutuyu açacağız. Çünkü bir tane kişi öldürmem lazım. Hemen öldürüp.
Evet, Tomar yedi yüz elli üç geldi.
Tom, Tomar yedi yüz elli üç rakip. Eski
Eski anılar.
telifli olabilir galiba.
Hayır, reklam yapmıyoruz ki. Kendi şarkımız bu.
Tamam.
Reklam yapmıyoruz.
Zaten haberlerde çıktı. YouTuber'lar artık reklam yapmayacak. Mesela
Bütün karakterleri bana gösteriyor bak. Bak Edgar'ı gösteriyor şimdi. Bak savaşçı seçiyor.
kimin havasını yapıyorsun oğlum?
Şimdi ben de seçeyim mi? En iyi karakterin ne? Adını söyle.
Amber.
Amber, zaten bende o var.
Mortis. Mortis'i.
Mortis, Mortis, Mortis. Seç. Hazır veriyor.
Pışık. <laughs>
Carl. Carl sende de vardır. Bende de var. Oo! Nita yükselteyim bari.
Ne? Höz.
<laughs>
Uşça.
Bir şey yükseltme.
Tamam.
Altının belli zaten. Arkadaşlar.
Sen de Pipi, ay Bibi, Crow, Leon, Colette, Belle, Lo.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi açıyorum.
Yeni.
Altı yazdı.
Hadi bakalım, çok merak ettim.
İnşallah karakter çıkar.
Çıkmayabilir ama. Ama Allah'ım inşallah çıkar. Kalan bonus.
Bir.
Bir çıktı. Bir çıktı. Bir çıktı.
Bir çık.
Bir çıktı.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone atmayı ve kalp atmayı sakın unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar isteyenler ve bizi takip etmek isteyenler arkadaşlar bizi bizimle oynamak isteyenler bu ay bunu yazabilir arkadaşlar.
Neyi?
Bu işte bize arkadaşı isteği atmak isteyenler.
Ben bunu da yeni fark ediyorum. Deneyeceğim deneyeceğim. Çok merak ettim. Neyse arkadaşlar, ben size görüşürüz diyeyim. Bay bay.